Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Yine konuşacağımız önemli konular var. Önemli açıklamaları değerlendireceğiz. B S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhaba Ebru Hanım, iyi günler.
İyi günler diliyorum. Sağ olun. Evet, yine konuşulacak çok şey var. Hep dedik ya çarşamba ve perşembe çok önemli diye. İşte bugün F E D açıklanacak. Ee, yarın bizim Merkez Bankası ne karar verecek ona bakıyoruz. Yine açıklanan veriler var, onları da değerlendireceğiz. Ama ben e, şunu sormak istiyorum. Herkes enflasyondan şikayet ediyor. E, ama bir taraftan da işte baktığımız zaman rakamlar çok da şikayet et, edilmemesi gerekiyor gibi geliyor TÜİK'ten ama herkes şikayet ederken artık A K P'liler de şikayet etmeye başladılar. Ne dersiniz? Bülent Arınç bile şikayet ediyor. Etin peynirin yanına yaklaşılamıyor. Eşim alışveriş yapıyordu. elli altmış liraya aldığımızı şimdi iki yüz liraya alıyoruz diye Bülent Arınç'ın eşi bile şikayet edip Bülent Arınç bu cümleleri kuruyorsa artık buna ne demek gerekiyor?
Ee, şimdi Bülent Arınç'ı seversiniz, sevmezsiniz ama Bülent Arınç için A K P'nin vicdanı denir. Ve e, böyle bir niteleme vardır. E, böyle enteresan çıkışları var. A K P'lilerin enflasyondan şikayet etmesi, enflasyon farkında olması normal. Çünkü hepimiz ekonomik yaşamın içindeyiz, alışveriş yapıyoruz, e, görüyoruz. Yani bu gizlenecek bir şey değil. Yani TÜİK'in e, attığı manşete kimse bakmıyor. Herkes etikete bakıyor. Hepimiz yaşadığımız için geçen ay ne almıştık, geçen sene ne almıştık, ondan önceki sene ne almıştık, kaç para ödemiştik, bugün ne alıyoruz, kaç para ödüyoruz. Bu hepimizin önünde. Elektrik faturalarımız önümüzde, telefon faturalarımız, yakıt faturalarımız, kiralarımız, bunların hepsi ortada. Araba alıyorsak, bilgisayar alıyorsak, cep telefonu alıyorsak bunların faturası elimizde olduğu için yani TÜİK'in ne dediğine kimse bakmıyor. Burada önemli olan Bülent Arınç'ın bunu fark etmesi değil. Bu fark ettiğini söyleyebilmesi.
Evet, dillendiriyor olması.
Çünkü dillendirebiliyor olması, dillendirmek istemesi ve bunu yani dillendirirken de bakın hani bize milli değerler, dini değerler üzerinden böyle şey yapan, destekleyen kişiler bile karşımıza geçer bu iş böyle giderse uyarısı daha önemli. Çünkü e, Süleyman Demirel'in e, bir lafı vardı. Ya herkes tencereye bakar. Tencere kaynıyor. Tencerede aş mı kaynıyor, taş mı kaynıyor? Önemli olan bu. Yani devlet dediğin yapının da görevi zaten tencerede aş kaynatmak. Milletin karnını doyurmaktır. Ta Orhun anıtlarında yazmışız biz bunu. Onun için e, eğer sen milletin tenceresinde aş kaynattıramıyorsan, e, sen ne dersen de, ne hikaye okursan oku, ne masal anlatırsan anlat, millet senden vazgeçer. Bakın ben e, kendi arkadaşlarım, ekonomist dostlarımla da konuştuğumuz zaman hep aynı şeyi söylüyorum. A K P yurt dışından aldığı borcu dağıtarak milletin tenceresinde e, Borçla da olsa bir şeyler kaynatarak oy aldı.
Hı hı.
Yoksa hamasetle, dinle, imanla oy alsaydı Türkeş'le e, Erbakan iktidar olurdu.
Doğru.
Yani şimdi ne diyebilirsiniz, e, Tayyip Erdoğan Necmettin Erbakan'dan daha dindar ya da Türkeş'ten daha milliyetçi mi? Yok. Erdoğan o ya da bu şekilde bu iki bin bir krizinden sonra yurt dışından bulduğu kaynakları içeride bir sahte zenginleşme yaratmakta kullandı. Bizim de zaten itirazımız zenginleşmeye değil, bunun sahte olması.
Evet.
Yani bakın bugün yiyorsun ama yarın bunun bedeli ödenecek dedik yıllardır. Aynı hani e, vatandaşa kredi kartı dağıttılar. Adamın iki bin lira maaşı var, cebine koydu otuz kırk bin liralık kredi kartı. Vatandaş mal bulmuş mağribi gibi çekti kartı, onu aldı. Çekti kartı, bunu aldı.
Vermeyecekmiş gibi. Doğru.
Karısına etek aldı, kızına işte kitap aldı, oğluna bisiklet aldı, dışarıda yemek yedi, hadi gidelim tatile dedi. Gidebiliyor çünkü. Evvelden gidemiyordu. Cebinde parası olmayınca gidemiyordu. Ama cebinde kart olunca <clears throat> hiç ödemeyecekmiş gibi gitti. Sonra ne oldu? O kartların hepsi patladı. Şimdi Erdoğan'ın yaptığı da buydu. Yurt dışından bulduğu kaynakları veya içeride özelleştirme ve benzeri metotlarla elde ettiği kaynakları e, halka dağıttı. E, bu kaynak bugün tükendi. İkincisi Erdoğan'ın çok büyük bir şansı, bunu pek çok kişi farkında değil, birçok ekonomist de dillendirmez. Şimdi Erdoğan iktidara geldiği andan itibaren bizim bu kullandığımız kredi kartları falan çok yoğunlaştı. Teknolojik olarak, yani o teknoloji geldi işte her yerde telefon, kredi kartı, kredi kartı makinesi, bankacılık sistemi değişti. E, dijital paraya, sayısal paraya geçildi. Buna geçilmesiyle beraber Ebru Hanım kayıt altına alındı ekonomi. O yüzden bu kadar çok vergi toplayıp harcayabildi. Daha evvel kaydı kuydu yoktu bu işlerin. Kredi kartı olmayınca, peşin para dönünce kimse fiş, fatura falan almıyor.
Doğru.
Şimdi kart çektim mi esnaf onun faturasını vermek zorunda. Bunlar da çok büyük kaynaklar getirdi. Ama e, harç bitti, yapı paydos. Biz bugünün geleceği konusunda uyarıyorduk. E, bütün mesele bu.
Evet.
E, şimdi e, şey o gün geldi diyor Arınç.
O gün bugün.
O gün bugün.
Evet. E, peki şimdi hemen Amerika'ya dönmek istiyorum. F E D toplantıları çok önemli ama izleyicilerimizden de e, özür dilemek istiyorum. Dışarıdan çok yoğun bir e, ses geliyor olabilir. Çünkü bugünlerde Teknofest var ve ben Teknofest'in e, yapılan yere çok yakın bir yerde oturuyorum. Camlar kapalı olmasına rağmen dışarıdan ses geliyor. O yüzden şimdiden kusura bakmasınlar diyorum. Çünkü gösteri uç- uçakları sürekli uçuyor. E, kısacık sorayım, siz Teknofest hakkında ne düşünüyorsunuz F E D'e dönmeden önce?
E, millet teknoloji yapıyor, biz festivalini yapıyoruz. Aradaki fark bu. Yani e, önemli olan festival değil, önemli olan teknoloji. O teknolojiyi yaratabilmek.
Doğru.
Ama teknolojiyi yaratabilmen için bilimsel eğitime önem vermen lazım. Yani e, bilimsel eğitim, bilim teknoloji yaratır.
Evet.
Önce çok yoğun bir bilimsel eğitime önem vereceksin. Bilim konusunda nitelikli insanlar yetiştireceksin. Onları böyle pamuklar içerisinde koruyacaksın.
Evet.
Her türlü maddi imkanı önüne sereceksin. Sonra o insanların teknoloji yaratabilmesi için uygun iklimi yaratacaksın. E biz bunu yapmıyoruz ama festivali güzel yapıyoruz. Festival yapmayı iyi beceriyoruz.
Evet. Keşke önce teknolojiyi üretsek de sonra onun festivalini yapabilsek. Çok haklısınız. Peki tüm dünyada piyasaların gözü e, bugünkü F E D toplantısında ne karar çıkacak diye bekleniyor. F E D faiz değiştirmeyecek ancak varlık alımlarının azaltılması ile ilgili e, mesajlar verecek deniyor. Ne mesajlar verecek, size göre ne çıkacak? Gerçekten bir faiz indirimi herhalde söz konusu değil ama diğer taraftan bakarsak varlık alımları ile ilgili ne olabilir?
Faiz indirimi bizim Merkez Bankası ile ilgili konuştuğumuz konu. F E D faiz arttıracak mı? Soru bu.
Faiz arttıracak, evet, faiz değiştirmeyecek. Artık o kadar şey olmuşuz ki Merkez Bankası faiz düşürecek, düşürmeyecek.
O,
Artık her şeyi faiz düşürülecek olarak görüyoruz.
e, şimdi F E D'in ne yapacağı üç aşağı beş yukarı belli.
Kusura bakmayın.
E, söylediği şeyler işte varlık alımlarını sene sonuna doğru azaltmaya başlayabiliriz diyorlar. E, yani F E D sürpriz yapmıyor. F E D önceden ne yapacağını, hangi tedbirleri alacağını duyuruyor. Herkes de pozisyonu ona göre alıyor. Öngörülebilirlik var. Ee, şimdi burada F E D'in öngöremeyeceği iki tane husus var Ebru Hanım. Bir, e, salgın nasıl gelişecek? Yani aşıları etkisiz kılacak bir varyant gelişecek mi? Ve salgında edinilen insan davranışları, sonuçta ekonomik faaliyetler insan davranışlarıyla ilgili. Salgında edinilen insan davranışları ne zaman düzelecek? Yani böyle hızlı bir düzelme mi olacak yoksa zamana yayılan bir düzenleme olacak? Bu önemli. Bir de mikrop nasıl davranacak? Fakat e, ben Asya'dan böyle tüten bir duman görüyorum. Bu bir yangın habercisi mi? Yani yeni bir Asya krizi mi geliyor bu Evergrande olayı? Eğer Çin kaynaklı yeni bir kriz dalgasına yol açarsa Fed'in tutumu bu noktada da değişmek zorunda kalır. Zaten altın yatırımcıları bunu hemen fiyatlamaya başladılar. Altın ons fiyatı yükseliyor.
Evet, tabii tabii de F E D'le alakalı.
Şimdi şöyle bir kulaklar dikildi. Ne oluyor orada diye. Eğer Asya kaynaklı bu pandeminin yarattığı ekonomik kriz dalgasının üzerine bir de Asya kaynaklı böyle bir kriz dalgası binerse F E D tutumunu çok hızlı ve radikal bir şekilde değiştiremeyebilir. Yani bu varlık azaltımını e, geçme, varlık alımlarına son verme veya işte faiz yükseltme operasyonlarına hemen geçemeyebilir. E, faizlerle daha da inecek bir yer kalmadı zaten, yani eksiye düşürmek belki bir elli baz puan falan olabilir ama o da çok şey değil. Ee, burada şöyle bir konu var. Ee, Bretton Woods'un çökmesinden sonra, yani bin dokuz yüz yetmişlerden sonra dengesini bulmaya çalışan bir uluslararası para sistemi var. Ben bu para sisteminin çökeceğini düşünüyorum. Çünkü ortada ortada olan üretim ve paradan çok fazla bir türev enstrümanlar ve borç dönüyor. Buna Great Reset falan diyor bazı yorumcular, bazı düşünürler. Yeni bir para düzeni kurulacak aşamada bir kriz yaşayabiliriz. Ve işin açığı dünyada yeni bir para düzeni kurmak lazım. Yani böyle dolar gibi, euro gibi devletlerin keyfine bırakılmış paralar olmamalı. Değeri devletler tarafından belirlenen paralar olmamalı. Bu üretici güçleri sömürüyor. Yani her tür büyük değişim, devrim krizler sonrasında gelir, krizi çözmek için gelir. Ya öyle bir değişim, devrim aşamasına doğru gittiğimizi biliyorum. Ama bunun ne zaman olacağını tabii öngörmek mümkün değil. Olaylarla da bağlı ama bütün bunlar birbirini tetiklemiş olabilir. Çünkü bakın daha biz iki bin sekiz krizinin şeyini aşamadık.
Doğru.
Etkilerini aşamadık.
Peki kısa vadede F E D'in yarın <laughs> vereceği kararla, yani aslında bu akşam açıklayacağı kararla bize etkisi ne olur? Yarın da bizim için.
Yani, e, bence biraz kuvvetli bir varlık alımı azaltma talebi gelirse dolar biraz daha değerlenir. Ama asıl bizim içeride önemli olan o uluslararası piyasadaki dolar. E, ama asıl içeride önemli olan yarın siz Merkez Bankası'nın kararını merak ediyoruz diyorsunuz. Ben onun kararını merak etmiyorum. Ben Erdoğan'ın kararını merak ediyorum. Ne talimat verecek? E, orada bir sürpriz olacak mı? E, Reuters falan faizlerin indirileceğini söylüyor. Ben de işin açığı en azından e, zevahiri kurtarmak, işte bu kadar söyledik vazgeçmeyelim diye bir böyle sembolik de olsa elli baz puan, bir yüz baz puan gibi bir indirime gitmeye cesaret edebileceklerini düşünüyorum. O zaman
Ama o bile, o kadar bile olsa yangın yerine çevirmez mi yine de?
e, dolar, doları sekiz seksenin üzerine atar. Belki e, yani bire yaklaşırsa dokuzun üzerine atabilir. Ondan sonraki hedefte tabii on. Ama zaten orta vadeli planda da e, hesaplandığı gibi e, yıl sonu kur hedefi dokuz yirmi civarında. Belki bir böyle onun üzerine atıp sonra dokuz yirmiye doğru düşürecek bir adım atabilirler. Çünkü ilk tepkiyle yükselebiliyor. Ben yarın bir faiz indirimine gideceklerini e, öngörüyorum. Daha doğrusu bugüne kadar verdikleri mesajlar bu yönde. Ama yaparlar yapmazlar tabii kahin değil.
Evet.
Yarını yaşayıp göreceğiz o zaman. E, açıklamalardan sonra da yine bu sefer açıklamaları değerlendirmek için yine biz e, karşılıklı izleyicilerimizle birlikte olacağız. Ben size çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.